Arkadaşlar merhaba. iki bin on iki model Alfa Romeo Giulietta bir dört stok yüz yetmiş yazılımlı aracımızın egzoz işlemleri bitmiş bulunmaktadır. Ne işlemler yaptığımızdan bahsedelim. Arka kısımda bir difüzör vardı. Bayağı kötü durumdaydı. Revizyonunu yaptık. Yeni Piano Black siyah, parlak siyah olan difüzörümüzün montajı yapıldı. Akrapoviç yüzlük karbon mat renkteki ürünlerimizin montajı yapıldı. yüz on dörtlük bu arada, pardon. Arka kısımlar kelepçeli. Borularımız komple krom olarak yapılmıştır. altmışlık boruyla. Şu kısımlarda Y pipe'ımız var. Bu kısımdan itibaren arkaya bölünme kısımlarında flanşlı şekilde sekiz milim olarak flanş kullanmaktayız. Buradaki hassasiyetleri, kaynak geçişlerini görüyorsunuz. Yani buradan getirip direkt bir parça şuraya boru koymuyoruz. Temiz iş istiyorsanız böyle olacak arkadaşlar. Transmisyon millerimiz yine gördüğünüz gibi kafa açmalı. Civata somun pul koyarak iş yapmıyoruz. İnşaat demiri hiç yok. Kaynaklar yine görüldüğü gibi böyle parça parça her bir radüse özen gösterilir. Çift varex'imiz var. Varex'in arka kısımları yine çift e, flanşlı sekiz milim. Varex'in şu kısmında iki flanş, bu kısmında iki flanş. Yani her warex birbirinden bağımsız olarak istendiğinde sökülebilsin, satılabilsin, söküldüğü zaman müdahale edilebilsin. Yani arkadaşlar biz de biliyoruz. Şuradan şuraya bir önüne bir arkasına iki flanş koymayı veya hiç flanş koymadan kaynak yapmayı. Yani canımız sıkıldığından burada flanşları bol bol atıp üzerine rakam yazmıyoruz. Bu olması gereken iş. İki Varex'in birbirinden tertemiz bir şekilde, bağımsız bir şekilde sökülüp işlem yapılabilmesi için gerekiyor. Devam ettik. Burada front pipe'ımız var. Yani down pipe'tan sonraki boru işlemlerimiz şu anda traversin üstüne devam ediyor. Spiralli şekilde. Buradan sonra da down pipe'ımız var. Down pipe'a da titanyum amyantımızı sardık. İndirelim bir arabayı. Bir kaputu da açabilir miyiz abi? Kaputu da bir açabilir miyiz? Hava sesini de gösterelim. Araba iniyor. Ön tarafta bir Audi A üçümüz var. Araba iki bin yirmi model. Direkt bayiden alınıp bize gelindi. Takriben yetmiş veya seksen kilometrede. bin değil arkadaşlar. yetmiş veya seksen. yüz kilometresi yok yani. Arabanın arka kısımlarında S üç difüzörü yapıyoruz. Arabamızda, arabamızın sahibi arka tamponun S üçe dönmesini istemedi. Sadece difüzör olarak istedi. Maliyetten kaçtığı için değil kesinlikle. Tasarım olarak arka S üçü, R S üçü beğenmedi. Sadece difüzör olarak istediğini söyledi. Egzoz sistemlerimiz komple krom olarak yapılıyor. Varex'imiz ön kısma kadar geliyoruz. Bu kısımda yine flanşımızı uyguladık. Arabada downpipe yazılıma girmedik. Daha araba sıfır olduğu için arabamızın sahibi ses bana yeterli gelir dedi. İlerleyen zamanlarda belki ister. Ön arka flanşımızı burada yaptık. Orijinal kendi ürününe de flanşını yaptık.
Şöyle gösterelim. Orijinal parçası. Daha arabanın üzerinde egzozlarda gördüğünüz gibi arkadaşlar neredeyse toz yok hükmünde yani. O da bizim burada tozlanmıştır muhtemelen. Öyle söyleyeyim. Şu anda neler yapıyoruz? Kaliper dolgu boya işlemlerini yapıyoruz. Ön tampon R S üç olarak değişiyor. Panjur değişiyor. Yine ön kısımlarda eklerde boyama işlemleri var. Spoiler, marşpiyel, arabaya yaylarımızı yaptık. Aybah yaylarımız üzerinde mevcut. Değişimi yapıldı. Kaliteli malzeme. Evet. Daha bu arabayla konuşuruz. İşimiz çok. Şimdi geldik Alfa'ya. Alfa'da bir ışık alabilir miyiz şuraya? Hava filtresi borularımızı yapmışız. Orijinal Cayenne filtremizi kullanmışız. K N açık hava filtresi. Şöyle gösterelim. Alt kısımlarda orijinal hava filtremizi yapmışız. Krom borularımızı yapmışız. Şimdi güzel bir ses dinleteceğiz. Arabamız stok yüz yetmiş beygir. Arabanın üzerinde yazılım.
Downpipe de var ya.
Abi gösteriyor. Biz unutmuşuz o kadar.
Downpipe'ımı göster abi.
Evet.
Downpipe'ımı göster.
Downpipe'ımız e, yapıldı. Titanyum amyant, yani yüksek ısıya dayanıklı amyantla da sarıldı. Arabayla ilgili isterlerse ileriki zamanlarda daha fazla yüklemek isterler. Farklı işlem yaparlar. Etrafa sıkıntı vermesin. Çünkü kablo tesisatı var. Evet, bir çalıştırın şu hava sesini, sesini dinletelim.
iki C Z
iki C Z kaçmış. Evet. İstop et. İstop et. O ön taraf için. Şimdi arka tarafa geçiyoruz. Yeniden başlayacağız. Kumanda alalım. Ve şimdi bittikten sonra konuşturacağım ama senin ağız yüz değişti. Bir şekil, bir şekil değişti değil mi?
Abi, abi kaput, kaputu henüz görmemiştim.
Değil mi? Onu, onu, onu sona bıraktık. Sürpriz yapalım diye ama.
Evet evet. <laughs> Değil.
Şimdi şu kompresör, kompresör sonuna kadar gel biraz ön tarafta sohbet edelim. Difüzör, gel abi şöyle gel sohbet edelim. Difüzör çok vasat durumdaydı.
Evet evet.
Önceki difüzörü gördüğünde nasıl olmuş abi?
Abi müthiş. Sanki fabrikadan çıkmış gibi tertemiz. Hiçbir açıklık yok. Hiçbir e, yapıştırma artığı yok.
Ki bu plastik, vakum, yani hani ithal tırnaklı falan bir malzeme değil.
Tertemiz. Evet. Evet evet.
Elimizden gelenin en iyisi yapabildiğimiz şekilde.
Yok yok. Difüzör tam o, olması gereken olmuş yani. Bir öncekinde sallanıyordu, altları kırıktı.
Egzoz uçları nasıl, simetrisi, işçilik?
Abi çok müthiş müthiş yani egzoz hem boşlukları hem şey rengi hem etiketi
Dudaklı modele karar kıldık.
Evet.
yüz on dörtlük ithal. Sticker değil, gerçek karbon.
Evet evet.
Sen hava filtresini görmemiştin değil mi daha?
Yok, ben onu arkadaşlar da açmamıştı.
Açınca gördün.
<laughs> O ayrı bir sürpriz oldu yani.
Evet. Şimdi sesten sonra asıl muhabbeti alacağım seni abi.
Onu aracı girerken azıcık duyduk, duyduk ama yani bir şurada sokakta bir görelim arabayı, ondan sonra konuşalım.
<laughs> Şimdi Allah kaza bela vermesin. Bir yapalım çekimimizi.
Amin inşallah.
Bakacağız. Yan taraftaki kompresör, komşumuzun kompresörü bizi sabote ettiği için biraz bekliyoruz. Sesimizi şey yapmasın, detone etmesin.
Bizim canlı yayın yapmamızı bekliyor. Tam canlı yayına başlattığımız anda onlar da tuşa basıp çalıştırıyor.
Şey yapıyorlar değil mi? Bizi...
Aynen.
Olmuş mu abi? Var mı ayarda ölçüde bir şey?
Ya şöyle bir belki bir yarım milim olsa onu bile yani onu bile çözmüşsün. Hiçbir şey yok. Ne sandın?
Lifte, lifte bir ayarsızlık var. Oraya takılma.
<laughs> Yok yok. Hayır, tam müthiş ya yani.
Şimdi dışarıda tam onu göstereceğiz zaten. Sen incele güzelce. Evet, başlıyoruz. Maestro. Sessiz moddayız. Çatışma var. Sesli mod sonra dışarıdayız. Biraz daha zorlasa alev attıracak. Az kaldı. Gel geri. Ümit. Ümit. Yapıştır. Ses gayet başarılı, yırtıcı. Tarımda bir ses, güzel bir ses. Stok bir dört yüz yetmiş, yazılımda yüz seksen beş. Biraz daha oynanırsa aşağı yukarı yüz doksan iki yüz bandına kadar çıkabilir. Orada bir tahta oranı havalı.
Evet. Arabamızın sahibi yakışıklı beyefendiyi böyle alabilir miyiz? Abi seni gel böyle alalım. Hoş geldin.
Hoş bulduk tekrar.
Üç gündür yayın yapacağız diye seni bekliyoruz mübarek. Şöyle biraz yanaşabilir miyiz arabanın yanına?
Evet evet. <laughs> Valla kardan, kardan kıştan bir türlü gelip kavuşamadık arabaya ama beklediğimize değdi açıkçası.
Şu, şu tarafa doğru şöyle. Abi hoş geldin. Yani e, biz arabayı sana da cuma verecektik. Sürpriz yaptık.
Evet evet.
Çarşambaya bitirdik herhalde değil mi? Allahu alem.
Evet evet.
Ama kar kış kıyamet.
Ancak ancak gelebildik.
Sürpriz yaptık ama kar bırakmadı.
Bırakmadı. Bugüne nasipmiş, evet.
Nasıl olmuş abi?
Ya müthiş olmuş. Yani
Şimdi difüzör ilk geldiğinde çok vasat durumdaydı. Egzoz uçları, bağlantılar falan hoş durumda değildi.
evet. Yani aktif görünümlü boşta bir egzozumuz vardı.
Komple girdik.
Sallanan kırık bir e, difüzör vardı.
Difüzörümüz vardı.
Şimdi çok daha güzel, stickerlı böyle parlak bir şey, e, difüzör. Hiç beklemediğim müthiş bir ön tarafta bir hava filtresi ve hortumlarla, borularla yapılan bir işçilik var. Yani alt tarafı zaten ses, ben o çatara patara dediğimiz, o ateş ediyor dediğimiz şeyi hiç beklemiyordum açıkçası.
İçine sindi mi abi? Ses nasıl?
Yani o inanılmaz bir sürpriz oldu. Yani ön taraftaki o fısıldama da yine beklemediğim bir şeydi.
Hava filtresiyle alakalı tabii ki çıkan ses.
Hava hava filtresi tabii ama yani özellikle bu kapalıda ses yok.
Kapalıda ses nasıl abi?
Yani konuşacak bir ses yok ortada.
Değil mi?
Çünkü bunu şey hem eşim hem ben kullanıyoruz. O yüzden biraz daha sessiz, sessizken tam sessiz olması istedim. Biraz da ustaların, ustaların da sizin de tavsiyenizle onu e, yönlendirdiğiniz şekilde iki varex yapınca artık hiç ses de kalmadı.
O yüzden çift varex önerdik size zaten.
Normalde geldiğimde kendi hali daha sesliydi açıkçası. Yani egzozcu performans, performans egzoz yaptık.
Bayağı bir kesildi yani şu anda ses.
Araba sessiz çıkıyor yani buradan.
Değil mi?
<laughs> Şu anda öyle bir şey olmuş oldu sessiz modda.
Kapalıda sessiz çıkıyor diyelim.
Kapalı, kapalıdayken evet özellikle tabii tabii.
Evet, yanlış olmasın. Abi senin önce bir, bizden önce bir egzozcu maceran var.
Ya evet. Evet evet. Yani şey e, arabada yazılımdan sonra bir e, hem downpipe hem chrome egzoz yaptırıp hem varex için bir niyetim vardı.
Nasıl oldu olay bir anlatsana bana.
Bir yere uğradım, adam telefonla e, senin ne istediğini dinlemeden, senin ne yapmak istediğini e, ne çok fazla odaklanmadan telefonla bir fiyat verip hemen anlaşıp orada arabanı bırakıp gitmeni isteyen bir e, ustaydı. Yani yine
Peki ne yapıyormuş yani bu arkadaş fiyat verirken? <laughs> Yani gerçekten.
yani arabanın marka araba, arabanın marka modelini söylüyorsun.
Sen anladın mı ne sattığını?
Herhalde göz kararı buna kaç metre boru gider, bunu nasıl kaynaklarım, buna nasıl bir uç takarım deyip geçiyor herhalde. Çünkü e, ucu bile konuşmadık adamla. Yani varex artı krom boru artı downpipe.
Abi şimdi şu egzoz ucu altı yüz T L. Bunun normal krom egzoz ucu üç yüz T L.
Evet evet. Ta,
Piyasada satılan elli liraya ürün de var.
tane tane tanesi tanesi altı yüz tabii, ondan ondan <laughs> söyleyelim yani.
Şimdi adam ne kullanacak? Tabii tanesi altı yüz T L. Bu adam ne takacak yani verdiği rakamın içinde değil mi?
Ya evet. Hayır, altına görüyorsunuz Made in Slovenia yazıyor. Orijinal olduğu belli. Ee, sen İthal.
Bunlar orijinal değil. İthal.
Yani orijinal değil mi şey değil ya, sticker değil yani, yapıştırma değil.
Orijinaller çok iyi para. Tabii. Tabii tabii. O karbon yani gerçek karbon.
Aynen gerçek karbon.
Yerler sticker.
Evet. Yani o belli şey, e, malzemenin kalitesi zaten dokununca görünce anlıyorsunuz. E, ya özellikle öbür tarafta bakıyorsun hem e, Senin neye ihtiyacın olduğunu dinlemeden e, sadece işte bir müşteri gelsin, hizmet alıp çıksın mantığıyla bakılan bir yerde buraya geliyorsun. Burada ustayla beraber arabanın
Fal falan bakıyorlar abi herhalde. Arabayı yazıp fal bakıyorlar.
<laughs> ya, ya ara- arabaya göre mi fiyat veriyorlar artık bilmiyorum.
Yıldızname falan. Buna bir dört lira yazalım. Buna bir dört yazalım.
Aynen öyle.
Bugün bugün tamam bir dört olur bu.
<laughs> Değil mi? Ya işte buraya geliyorsun, usta seninle beraber bakıyor. Senin ne istediğini dinliyor. Aslında nasıl olması gerektiğine karar veriyor.
Yakalamış mıyız abi? Senin istediğini yakalamış mıyız?
Ya benim istediğimle e, bu arabanın ihtiyacı olan şeyin arası doğru olanı yapmışız. Ya benim istediğim sonuçta arabaya zarar verebilir. E, arabanın ihtiyacı olan şey benim keyfimi e, karşılamayabilir.
Evet.
Şu anda ben sessiz ve gürültülü ve güzel rahat hava alan bir araba istiyordum. E, en doğru metotla.
İşçiliklere dikkat ettin mi? Yani böyle hassas hassas o radüslerdeki geçişler, kavisler, kaynaklar.
O, o zaten sizde alıştığımız bildiğimiz bir işçilik. Onu, onunla ilgili daha fazla bu arabayla ilgili artı yorum
Şimdi peki canlı duymakla dijital ortamda dinlemek ne kadar fark ediyor abi?
o çok farklı. Yani buradan yani mutlaka eğer böyle bir niyet varsa arkadaşlarım önce bir gelsinler burada herhangi bir gitmiş bir arabanın videosunu izlesinler. Çünkü ben sizin takip ediyorum Instagram sayfanızı. Görüyorum bu arabanın da benzeri arabanın yap, yaptılar.
Evet.
Benim eski aracım da burada yine egzoz olmuştu. O arabayı da canlı dinledim. Burada e, videoda izlediğiniz gibi değil. Buradaki ses e, iki kulağa birden geliyor.
Canlı kulağın duyması farklı oluyor değil mi?
İki kulağa birden geliyor ve o sırada arabanın çıkan dumanı görüyorsunuz. Arabanın gidişini görüyorsunuz. O çok daha farklı bir şey. O yüzden yani yaptırma niyeti olan arkadaş buraya gelirse fikri kesinlikle değişir. Olumlu anlamda. O yüzden videoya, videolar çok güzel. Videodaki sesler çok böyle keyif veriyor ama o aslında hepsi değil yani.
Canlı dinlemek lazım.
Görünen, görünen gerçeğin tamamı o değil yani.
Anladım.
Onu çok net söyleyebilirim.
Abi eline ayağına sağlık. Allah razı olsun.
Abi sizin de ellerinize sağlık. Ustaların emeğine sağlık.
Güzel günlerde kullanın. Allah kaza bela vermesin.
Amin. Allah razı olsun hepinize inşallah.
Arkadaşlar güzel bir projenin daha güzel bir abimizle beraber sonuna geldik. Rabbim işimizi dostluğumuzu baki etsin. Biz işimizin hakkıyla yaptığımızın kanaatindeyiz. Müşterimiz de bunu bu şekilde beyan ediyor. Diğer projelerimizde görüşmek üzere. Ön tarafta bir Şırnak bombası var. Şırnak'tan e, abimizin arabası. Sıfır araba. Gittiği zaman güzel bir proje olacak. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hafta içinde yine güzel projelerimiz var. Hayırlı akşamlar.